Bana?
Ha, e, perde için örnek getirdim. Şuna baksana. Nasıl?
Hmm, yani.
Beğenmedin mi?
Ya ben daha böyle mavi gibi falan düşünmüştüm ama.
Hmm, hadi ya. Neyse, ev senin.
Ya öyle deme, kırılırım bak.
Kırılma tamam.
Öf. Ama be ya. Bıktım be kardeşim. Ya abidir daha dün yirmi yedi tane yatağa çarşaf serdim be ya. Bir karar veremediler.
Bana bakın Kartopu. Bu yeni gelen askerleri şöyle kapıya yakın bir yere yatıralım ya.
He. Niye?
Ya ne bileyim şimdi ayağa kokan mokan vardır, horlayan vardır.
Horlayan? Seni ne yapalım peki?
Ben horluyor muyum be?
Aa, lütfen babacanlar. Şimdi çocuğun günahını almayın boş yere. Canım Jumbo'nunkine horlama mı denir? Onunkine pancar motoru denir. Ayı böğürmesi denir ama horlama denmez. <laughs>
Hamza abi kusura bakma ama sen bazen abartıyorsun sanki ya.
Hadi orada.
Ya bir sus be Cumbo. Siz buraya muhabbet etmeye mi geldiniz, yardım etmeye mi kardeşim? Ya abi daha bir sürü yatak yapılacak ya.
Hmm. Ya biz niye yapıyoruz? Bu yataklar torunların değil mi? Gelip onlar yapsınlar.
Şşş, çengellerim vallahi seni yatağa tosun. Oğlum bırak, başka türlü düşün, kafanı başka türlü çalıştır. Bak ne güzel sıcacık yerde duruyoruz. Bırak torunlar sabah sporlarını yapsınlar değil mi?
<laughs> Tabii.
Ha anladım abi.
Bakalım nasıl adamlar gelecek ya.
Nasıl mı var lan? İşte onun gibi, bunun gibi, benim gibi adamlar gelecek. Senin gibi adam çıkar mı bilmem. <laughs>
İsteseler de benim gibi bir adam olamazlar zaten. Almancıdır onlar.
Ee, ne olmuş Almancıysa?
Ne bileyim bir gariptirler işte ya. Mehmet Şol mesela. Adı Türk, soyadı bir gavur mavur. Hep böyle bir tuhaf işte.
E kardeşim senin de adın insan ama suretin öküz. Biz bir şey diyor muyuz?
Senin var ya yedi ceddini...
Küfür etme.
Alo! Ne bağırıyorsunuz be?
Yok bir şey komutanım. Her zamanki böğürmeler işte. Genel yani. Maksat ses olsun.
Ben şimdi senden bir ses getireceğim göreceksin ha. Hamza! Şakir! Koğuşlar hazır mı?
Diğer koğuşlar hazır komutanım. Altı koğuşa dörder kişi koydum. E, bir koğuşa da üç kişi düştü.
İyi. Kapıda kontrol edilecek ama sen yine de gözünü dört aç. İçeriye yiyecek sokan olmasın.
Anam! Komutanım, çantaların içinden Alman çikolatası çıkarsa da bize verir misiniz?
Yuh GÖKHAN! Patlayacaksın oğlum. Daha ne çikolatası?
Çok canım çekti komutanım, vallahi.
Yok sana çikolata falan. Bana bak Naci. Bu herifin kantinden gofret almasını kesinlikle yasaklıyorum. Çay dışında hiçbir şey vermeyeceksin.
Anam!
Hiç kusura bakmayın komutanım ama olmaz. O benim en iyi müşterim.
Naci, bana bak senin... Hadi hadi, bir an önce bitirin şu işleri.
Emredersiniz komutanım.
Manyaklar takımı.
Kısa kabus ya gitti. Hadi.
Bunu bize Kerem Asteğmen de söylüyordu değil mi?
Hadi hadi ya.
Manyak.
Şimdi.
Ya nerede kaldın be? Nerede kaldın?
Uy, ula herifler Almanya'dan gelmişler. Biz onları böyle kuru masayla mı karşılayacağız?
Oho, teşkilat süper ha uşağım.
Ee,
Kolonya, peçete. Ya burası bana başka bir yerin girişini hatırlattı be Cemal. Lan vazoyla çiçeği nereden buldun?
şşş, Kerim Asdemir'in masasını arakladım. O anlayana kadar koyarım yerine.
Oo, çikolata da var ha. Güzel. Ah. E oğlum bunun yarısı boş.
Sorma ya. Jumbo'nun elini zor aldım. Yapıştı çene gibi. Aç.
Oo, bak yeni müşteriler geldi.
Willkommen, willkommen, guten Bak.
Lan ne diyorsun be? Ne diyorsun? Git buradan.
Ula ayaküstü terliksizden öğrendim. E, ayıp olmasın adamlara da.
Selam.
Uy, uşaklar Türkçe biliyor. Hoş geldin uşağım. Memleket nere ula?
Münih.
Münih? İçinden mi?
Ne oluyor burada? Ne bu masanın hali böyle? Çiçekler, kolonya, peçete falan.
Uşağım, dört hafta sonra Almanya'ya giderken habını da götürsenize yanına.
Cemal! Allah! Türkler geliyor.
Komutanım siz söyleyince biraz garip durmadı mı bu?
Bu da bizden Alman plaka.
Ne yapıyorsun bakayım sen? He? Askere mi geldin sen şimdi?
Kadri Sakoğlu, Adana. Emret komutanım. Kusura bakmayın yüzbaşım, bilemedim.
Şşş, yüzbaşı değil ula, Asteğmendir o.
Sana ne? Sana ne be? Hamza o kadar üsteğmen oldu. Biz de bırak iki dakika yüzbaşı olalım.
Allah'ım, Allah'ım toprağıma geldim. Vatanıma geldim. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Vallahi iki gündür yollardayım. Nasıl heyecanlıyım bilemezsiniz binbaşım.
Güzel. De niye bıyıkları kesip gelmedin?
Ayrılmak zor geldi. Halis mulis Türk bıyığı. Üsteğmenim.
Hadi arkadaşım hadi hadi geçin sıraya. Daha çok gelecek var. Oo kaydınızı yaptırın hadi.
Olalım vallahi. Ben gireyim mi brother?
Kein Problem.
Wie geht's?
Geht so, geht so.
Hadi gut, gut.
Komutanım, e bunlar da bozuldular. Bu kadar mı Türkçe biliyorlarmış?
Cahil cahil konuşma be. Hadi git işine bak. Hadi. Hadi.
Bu hafta el bombası eğitimi vardı değil mi komutanım?
Evet, dün yaptırmadınız mı?
Araya işler girdi, bedelliler filan yaptıramadık.
Önemli değil, bu hafta eve bile zor gittin, farkındayım.
Haftaya planlasak diyeceğim ama gelecek haftada bedellilerin eğitimi var.
Ben nezaret ederim, sen dert etme.
Aman komutanım, olur mu öyle şey?
E olur tabii, zaten masa başında oturmaktan sıkıldım.
O zaman Ahmet Başçavuş'a söylerim, o yaptırır.
Ben içmeyeceğim Ferit. Ne oldu, neyin varmış?
Üşütmüşüm biraz, o kadar komutanım.
Bana bak, senin gözlerin hiç iyi bakmıyor.
Kırgınlık var biraz komutanım ama C vitamini alacağım, geçer herhalde.
Gel.
Postanızdan şikayetçiyim Levent Üsteğmen'im.
Hayırdır?
Yarım saattir onu arıyorum. Doktor bey ateşi var, revire yatsın dedi. Bir arkamı döndüm, Ferit Beyler yoklar.
Ferit?
Komutanım bir sürü iş güç var. Bedeller gelecek. Kim bakacak onlara?
Vah vah vah. <laughs> Doktor iğne yazdı mı Melek?
Sabah akşam iki tane.
Tamam, onun da etkisi var komutanım, yalan söylemeyeceğim.
Şu hale bak. Konuşmaya gelince kocaman adam ama iğne olmaktan korkuyor. Şaklabanlık yapma da revire git yat Ferit.
Emredersiniz komutanım.